Öncelikle e, Üveyş Ana'nın otuz ikinci ölüm yıl dönümünde kendisini e, saygıyla, minnetle e, anarak başlamak istiyorum. E, Üveyş Ana e, on bir Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Adana'da yaşamını yitirdi. Hmm, Daha sonra e, Amara'da, Halfeti'nin Amara köyünde e, defnedildi. Şu an e, mezarı Amara'da doğduğu köyde e, bulunuyor. E, Üveyş Ana'nın e, e, yaşamı e, birçok e, Kürdistan'daki anne gibi e, gerçekten zorlu e, ve mücadeleci e, geçti. E, ne yazık ki bizim çok e, fazla imkanımız olmadı kendisiyle yaşam e, sürdürmeye, e, yaşam paylaşmaya. E, kendisinin öğrettiği, e, önderliğe öğretmiş olduğu yaşam e, perspektifini kendisinden birebir almamış olsak da e, anne gerek annemden gerek de m, köydeki komşularından e, edindiğim bilgilerle aslında nasıl mücadeleci bir kadın olduğu e, açıkçası m, bize e, rol model olduğu e, ve yaşamı boyunca her zaman mücadele ettiği ve e, bunu da e, kadın e, kimliği şahsında bütün annelerin aslında bu e, modeli, e, bu yaşam biçimini e, benimsemesi, özümsemesi anlamında e, büyük bir rol model oldu. E, dediğim gibi e, Üveyş Ana her zaman e, e, komşuları ve ailesi tarafından mücadeleci kimliği e, ve isyancı kimliği ön plana çıkarak anlatıldı bizlere. E, hiçbir zaman haksızlığa, hiçbir zaman hukuksuzluğa boyun eğmemiş, e, yapılan tüm haksızlıklara yeri geldiğince e, cevap vermiş, yeri geldiğince e, karşı durmuş. E, ve o dönemin toplumsal koşullarıyla ele alacak olursak açıkçası e, bir kadının e, Urfa gibi biraz e, feodal e, toplum geleneğinin halen sürdürülmüş olması, kadınların e, e, kazanılmış haklarının birçoğunun o dönemlerde olmamış olmasını da ele alırsak aslında o dönemde bir kadın kimliğiyle topluma bu, bu şekilde isyan edip e, toplumda e, oluşan haksızlıklara e, bir kadın olarak cevap olması açıkçası kendiliğinden aslında büyük bir duruş, e, saygı durula, saygı e, e, durulacak, e, önünde saygıyla eğilecek bir duruş. E, yani o dönemin tabii kadın dediğimiz gibi kadın bilincinin hala bu seviyede olmaması, e, kadınların sadece e, çocuklarıyla bakmakla hükümlü, aile e, e, ev işleri e, vesaire e, işlerin zorunlu olarak kadına yüklendiği bir e, toplumsal e, gerçeklikten bahsediyoruz. Yani o dönemde e, kadının e, söz e, hakkı yok. Kadın söz sahibi değil. Ama buna rağmen biz e, Üveyş Ana'nın kişiliğinde e, bunun tersini görüyoruz. Yani önderliğin de savunmalarda e, ele alma biçimi biraz bu şekilde. E, ana tanrıça kültürünün son kalıntılarının yaşandığı bir kişilik olarak Üveyş Ana'yı görüyoruz diyor. Yani aslında gerçekten de geçmiş toplum e, e, yaşantılarına baktığımızda çok çok önceleri e, anaerkil bir toplum e, yaşamışız. Ama bu zamanla e, erkeğin kendi e, fiziksel gücüyle, gücünün ortaya çıktığını fark etmesiyle e, alaşağı edilmiş e, bir e, bozuk e, yaşam e, sistemi ne yazık ki e, önümüze sürülmüş. Yani Üveyş Ana'nın toplumda e, daha çok yani e, şeyi görüyoruz, böyle erkeklere karşı bir e, kızgınlığı, erkeklerin yani ortaya koyduğu haksızlığa karşı bir öfkeyi de aslında e, bariz bir şekilde görebiliyoruz. Hani bazı e, kendi yaşamından örneklerle bunu dile getirebiliyorum. E, kendisi Ömer Dede'den, e, Ömer Öcalan'dan önce e, başka bir e, adamla evli e, ve o adamla çok kısa bir evlilik e, e, geçiriyor. O dönem e, benim de e, çok etkilendiğim bir anısını hep paylaşırlardı. E, o adamla evliyken aslında adam başka bir kızı seviyor e, ve kendi köyünden bir kızı seviyor ve kız ona cevap o vermediği için geliyor, e, Üveyş e, ana ile evleniyor. Tabii adam o kadını unutmuyor e, ve kadınla her zaman tekrardan birlikte yaşama e, noktasında ısrarcı oluyor. E, bir keresinde işte o köyde kadınlar toplanıyor. Eskiden e, kadınlar toplanıp birlikte odun toplamaya e, giderlermiş. İşte birlikte o kadın da, o adamın sevdiği kadın, yine Üveyş Ana ve beraberinde köylü kadınlarla odun toplamadan dönerken yollarını e, köye biraz uzak bir mesafede kesiyor bu adam. Orada işte kadına tekrar son kez benimle evlenmesin, evlenmen gerekiyor gibisinden e, şeylerde bulununca kadın yine onu reddediyor ve orada o kadını e, yanında götürmüş olduğu silahla öldürüyor.
E, onu tabii bütün kadınların gözleri önünde yapıyor adam. Yani kendine cevap vermediği için kadını orada katledebiliyor ve bunu e, kendine bir hak olarak görüyor. Yani ya benimsin ya da kara toprağın e, gibi söylemlerle o dönemin e, yaşanmış olan diyaloğu tabii birebir yansıtamayız ama bu şekilde ya benimle evleneceksin ya da seni öldürürüm e, sorusunu yöneltiyor. Ona rağmen o kadın e, sen evlisin, şu an e, eşin de yanımda. Buna rağmen ben seninle nasıl evleneceğim? Ben seninle evlenmiyorum diyor. E, ve orada o kadını katlediyor. E, daha sonrasında tabii kadının cenazesi oradan alınıyor, götürülüyor. Ve orada kadınlar bunu birebir e, görüyor, yaşıyorlar. E, birkaç e, gün sonrasında herhalde bir şey oluyor, jandarma onu götürüyor. Ve bu adamın iş, bu cinayet, bu katliamı yapıp yapmadığına dair de şahitlik gerekiyor. Yani o dönemde e, diğer kadınlar tabii hem durumu gözleri önünde yaşamış olmanın bir korkusu ve toplumsal bir baskıyla da birlikte nasıl olur da hani biz gördük bu kişi yaptı diyebilirler e, diye düşünüyor açıkçası insan. E, o dönem tabii kadınlar e, hiçbir şekilde bir şey söylemiyorlar. Ama tabii o kadınların içinde Üveyş Ana da var. Yani Üveyş Ana e, o zaman daha neredeyse çocuk yaşlarda başlıyor işte mücadelesi. Yani o gördüğünü gidip mahkemede anlatıyor ve e, o adamın gözünün içine baka baka diyor ki o kadını benim kocam öldürmüştür. Bu adam öldürmüştür diyor. Daha sonra o adam çok zaman geçmeden cezaevinde yaşamını yitiriyor. E, rivayetlere göre de işte orada e, kahrından yaşamını yitiriyor deniliyor ve e, kahrı da şundan dolayı: nasıl bir kadın, nasıl benim eşim benim üzerime orada ifade verir de bana e, şahitlik yapar. Yani feodal erkek e, zihniyeti e, gerçekten kadının hani konuşmaması, kadının her şeyi kabullenmesi e, noktasında hani şekillendiği için bu ona çok ağır geliyor. E, ve e, bunun neticesinde de e, orada e, yaşam yitiriyor. Üveyş Ana da daha e, çok erken zaten bir altı yedi aylık gibi bir süre evli kalıyorlar. E, çocukları olmuyor tabii o adamdan. E, sonra tekrar köyüne geri geliyor. Sonradan e, Ömer Dede ile e, evleniyorlar, Ömer Öcalan'la. E, sonrasında zaten e, yaşamı da bir bütün e, farklı şekilleniyor. E, yani e, Ömer e, dedeyle evlenirken aslında artık erkeklere olan güveninin sarsıldığı, yani çok istemeyerek de olsa e, toplumsal hani bazı toplumsal baskılar, işte evlenmiş, boşanmış bir kadının e, tekrar evlenmesi noktasında baskılarının olduğunu da hissederek tekrardan evleniyor aslında. E, çok severek, isteyerek e, evlenmediği e, bir e, kişi olduğu için hani ne kadar da Ömer dedenin sessiz birisi, yani öyle e, baskıcı, şiddet e, gösteren biri olmadığı anlatılır. Ama buna rağmen yani Üveyş Ana'nın gerçekten toplumda görmüş olduğu bazı gerçekliklere karşı duruş, tavır sergilemesi oluyor. Evleniyor ama o e, çocuk, e, altı tane çocukları da oluyor ama ona rağmen hiçbir zaman aralarında hani bu duygusal sevgi gelişmiyor Ömer Dede'yle. Hep kavgalı, hep isyan. Yani hem bu gerek çocuklarında hem de eşinde biz bu isyan e, özelliğini görebiliyoruz. Yani açıkçası bu isyanı çok hafife alıp böyle hani direkt bir kuru isyan gibi ele almamak gerekiyor. Yani sonuçta o kadının yaşamış olduğu gerçekliği de görmemiz gerekiyor. Erkeklerin e, ne kadar rahat kadınlara karşı yapabileceği e, bazı durumları e, benimsemiyor. Yani Üveyş Ana yani bir önceki erkekten gördüğünü bir sonraki erkeğin de yapmayacağını garantisinin olmadığını biliyor. Hani o, o nedenle erkeğe karşı hep böyle bir mesafesi, hep bir böyle öfkesi hep olmuş. Yani ölene kadar da e, dedemle de çok e, kavgaları olmuş. Ama tabii bu kavgaları e, çocukları açısından e, öğretici olmuş ve olumlu sonuçlara e, neden olmuş. E, tabii aile içerisindeki bazı e, şiddet e, e, yaklaşımları çocuklar üzerinde negatif etki yaratabiliyor.
Hı
Ama biz bu etkiyi başta önderlik olmak üzere ve diğer çocuklarında da e, görebiliyoruz. E, hani e, başkandan e, başkan hep annesinden bahsederken isyancı bir kadındı. E, sert bir mizaca sahip bir kadındı ve ben onun o isyancı kültürünü e, görünce kadın özgürlük mücadelesindeki e, etkilenmesi, kadın şu anki kadın özgürlük mücadelesi üzerinde yoğunlaşmasını da annesinden e, görmüş olduğu bu örnekle dile getiriyor. E, yani kadın aslında bir toplumda öncü rola sahip olması e, gerektiğini ve kadının aslında değişim dönüşümü kendisi yarattığı gerek çocukları gerek toplum üzerinde E, ve bunun en somut örneği e, açıkçası biz Üveyş Ana'da görebiliyoruz. Yani gerek paylaşımcılığı, yani bir bütün biz olumsuz böyle isyancı yönünü anlatabiliriz ama diğer yandan da tabii bu isyancı olabilmenin de getirileri var. Yani bir insan kuru kuruya tek başına isyancı olamaz. Yani haklılığının gerek, gereği yerine e, bu isyancılığı e, üstlenebilirsin. Aynı zamanda komşularıyla olan paylaşımcılığı, e, toplumsallığı, mesela e, köydeki kadınlar onun kadar cesur olamadığı için e, birçok konuda ona gelip danışırlarmış. Ondan tavsiyelerde, e, tav- onun tavsiyelerinden e, faydalanırlarmış. E, yine aynı şekilde bahsettiğimiz dönemler çok da böyle hmm, e, ekonominin zengin olduğu bir dönem değil. Hani insanlar e, karın tokluğuna yaşayabiliyor. O dönemler e, çok öyle e, fazla ürün e, alabilme e, imkanları yok. Sadece e, yeterince yaşayabilecekleri, belki hani şu anki günümüzle karşılaştıramayız ama o dönemde artık zar zor bir şeyleri e, elde edebiliyorlar kendi emekleri sonucunda. Ve bunu da ihtiyacı olmayan diğer e, köylü kadınlarıyla da hep paylaşarak yaşamış.
Hı.
E, yani burada da aslında e, toplumsallığı, e, ahlaki toplumun nasıl şekillenmesi gerektiği noktasında da izleri onda görebiliyoruz. Hani gerek e, e, komşularında olan e, olumsuzlukları görüp buna itiraz etmesi, hatta bir örneğini vermem, vermek isterim. Diğer komşusu hırsızlığa girecekken e, Üveyş Ana görüyor. E, bir erkek e, işte duvardan e, atlayarak gidip komşusunun e, kofisini, o dönemde kofi e, namus e, şeyi olarak görülüyor kadınlarda. Hani o kofinin çalınması aslında namusa e, e, tırnak içerisinde belirteyim. Tabii şu an biz hani çok öyle ele almıyor olsak da o dönem toplum öyle inanıyor. Onun elden gitmesi anlamında e, e, şey ele alınıyor. Ve Üveyş Ana direkt bu adamı görüyor. Yani çardağın üzerinden atlayıp diğer eve gidip kofiyi alacak. Ama kofinin içerisinde şimdi kadınların bakış açısı şu olduğu için kofiye hiç kimse zarar vermez, kimse alamaz ve parasını orada saklıyormuş. Ee, ve en güvende hissettiği yer kofi olduğu için e, orada saklamış. Demek ki bu komşusu da bir zaman bunu görmüş ya da bir şekilde haberdar olmuş. Almaya gelmiş ve tam fark ettiğinde bağırmış Üveyş Ana, demiş e, Gazal dikkat et, işte senin kofini çalmaya geldi. Sonra o panikle o kişi oradan e, kaçıyor. Sonra jandarma çağırmışlar. E, jandarma bu adamı köyün ortasında dövmüş. E, yani sen mi yaptın diye de ısrarla adama söylemiş. Yok ben yapmadım deyince Üveyş Ana oradan hayır sen yaptın. Yani böyle jandarmanın önünde bile onu savunmuş yani gerçeği. Hatta e, böyle masal masal gibi oluyor ama e, gerçekten adam kaçarken bir ayakkabısının tekini duvarda e, orada unut e, orada bırakmak zorunda kalmış. Sonra jandarma işte bu ayakkabıyı adamın ayağına giydirmiş. Demiş bak bu ayakkabı da senin, işte sen yaptın. O ısrarla yapmadım demesine rağmen Üveyş Ana e, oradan hani annem anlatıyor diyor, ben hani sesleri bana geliyordu. Üveyş Ana diyormuş hayır sen yaptın. Yani bu şekilde komşularıyla olan ilişkileri gerçekten ıı, samimi e, ve cesurca, yani bir, bir kadın mesela bir adamın yapmış olduğu mesela büyük bir şey, o dönem bir kofinin çalınması demek belki e, kan davasına dönüşebilecek bir durumdur. Hani bunu da önleyerek ve o dönemde insanların zaten yeterince parası yok ve o kadının o parasının çalınması demek o ailenin belki aylarca, belki bir yıl boyunca gıdasız, e, erzaksız kalması anlamına da gelecek ve bunu da öngörmesi e, ve o, o dönemin koşullarıyla e, cesurca bunu dile getirmesi açıkçası bir kadın şahsında o dönemi tarif etmek e, biraz imkansız. E, bu e, kimliğini e, biz normal e, sıradan hani her kadında göremiyoruz. E, ve bu e, bu e, kimli, bu şekilde e, kendisinin bu özelliği de diğer kadınlardan ayıran e, ve önderliğin rol model olarak aslında özgür kadın kimliğini bu çerçevede açığa çıkarmasını da e, açıkçası değerlendirmek mümkündür. Evet, aslında Üveyş Ana da geleneksel diğer annelerimiz gibi e, tabii ki oğlunun okuması, bir meslek sahibi olması, e, bir aile kurması gibi hani toplumsal öğretilerin bir benzerinin kendi oğlunda da e, gerçekleşmesini hep istemiş. E, hatta e, önderlik e, okulu bitirdikten sonra Diyarbakır'da Tapu Kadastro'da çalıştığı zaman e, hep bir beklentisi olmuş, bir şeyler bana hediye olarak alır diye, bir fistan, e, kumaş, e, hani e, hep e, hani böyle yani maddi olarak hediyelerden de beklentisi olmuş. E, önderlik daha sonra bahsediyor işte Evet, belki ben ona küçük bir hediye alamadım ama e, kadın özgürlük mücadelesini onun şahsında hani geliştirdim. Hani aslında ben ona özgür bir kadın, e, özgür kadınların mücadelesini armağan ettim. Özgür Kürdistan'ı e, armağan etmek için e, açıkçası hani küçük şeylerdense hani önderliğin kendi tarifi anaya verilebilecek en büyük hediyenin bu olduğunu düşündüm. E, ve bu noktada mücadelesini yürüttü. E, yani e, tabii diğer yönüyle de okula gittiği süreçte de e, hani zeki olması, diğer e, diğer çocuklardan daha çok başarılı olmasını e, görüyor ve e, bunu gördüğü için de e, sana hiç kimsenin gücü yetemeyecek. Yani sen bunu başaracaksın diyor. Ama sosyal anlamda da e, onun çabasını görüyor, önderliğin çok çalışmasını. E, ama diyor sen bu kadar çalışıyorsun ama belki arkadaşların e, bu kadar çalışmayacak ve seni yalnız bırakacaklar noktasında da bir uyarıda bulunuyor e, önderliğe. E, onun dışında e, diyebileceğim yani e, önderlikle ilişkisi hani böyle biraz e, annemin de bahsettiği gibi biraz hani kendileriyle hem arkadaş hem öğretmen e, çerçevesinde yürümüş. Yani o dönemin koşullarına baktığımızda aslında Üveyş Ana'nın e, yaşamış olduğu ım, zor, zorlu yaşam mücadelesinde o dönemde çocuklarına verebileceği e, en üst düzeyde e, katkıyı e, vermiş ve o fedakarlıkta, o şeyde bulunmuş. E, bilindiği üzere tabii e, yirmi yedi Şubat'ta önderliğin bizzat e, öncülük ettiği bu süreçte bir deklarasyon yayınlandı ve e, demokratik siyasete e, geçilmesi noktasında e, yeni bir e, aşamaya geçildi.
Hı hı.
E, ve bu aşamaya geçilirken de tabii gerekliliklerin yerine getirilmesi gerekiyordu. Bazı koşulların, bazı yapılması gereken noktaların hem devlet açısından hem P K K açısından e, yapılması gerekiyordu.
Hı.
Ve bu süreci bir bütün önderlik de kendi sözleriyle ifade ettiği gibi bütün sorumluluğunu kendisi üzerine alması e, ve halen de bu sorumluluğu yerine getirme noktasında umutlu olduğunu her defasında dile getiriyor. Ama ne yazık ki biz e, bu sorumluluğu aynı şekilde diğer taraftan şu ana kadar e, pek göremedik.
E, her seferinde farklı şartlar koşmaları, her seferinde yokuşa sürmeleri, yani sorunun e, tamamen çözümünden ziyade hani bir şeyler e, daha faydalanabilir miyiz noktasında ısrarcı olmalarından kaynaklı ne yazık ki şu an bir çözüme e, ha, e, henüz oturtulmadı bir e, e, duruma e, bu süreç. Başladığı tarihten bu yana çok önemli gelişmeler de yaşandı. E, P K K e, yirmi yedi Şubat deklarasyonuna bir Mart'ta yapmış olduğu silah bırakma e, yanıtıyla e, hızlı bir şekilde anında e, sürecin ciddiyetiyle cevap olmuştu. E, ve bunun tabii gerçekleşmesi, silah bıraktıktan sonra tabii kongrenin oluşması ve bu kongreyle sonuçta bu e, bahsettiğimiz e, sıradan bir e, e, mücadele değil, sıradan bir e, oluşum değil. Yani yıllardır e, mücadele yürüten silahlı bir mücadeleden bahsedil, bahsediyoruz ve e, bu silahlı mücadelenin hangi koşullarda oluştuğu ve hangi koşullarda da e, kendini feshetmesi noktasında e, ciddi yaklaşılması gerekiyor. Hani hem bunun devlet nezdinde ciddi yaklaşılmalı hem de bunu P K K'nın kendi üyesi olan kişilerin de ciddi ele alması gerekiyor. Yani onlar da haklı olarak bunu dile getiriyor. Bu partiyi e, önderlik kurmuştur ve bu e, partiyi de kendisi bizzat bu e, sürece dahil olarak e, feshedebilir. Onun dışında hiç kimsenin e, gücü olamaz diye haklı bir gerekçe sunuldu. E, ve bu sunulan gerekçe de açıkçası yani ahlaki ve hukuki olarak da yapılması gereken bir durum ve daha önceki süreçlerden baktığımızda önderliğin cezaevi koşullarında böyle bir süreci öncülük etmesi açıkçası hem ahlaki hem insani hem hukuki açıdan da doğru olmadığını ve bir an önce fiziki özgürlüğünün gerçekleşmesi de hani bunun yürümesi, yürüyebilmesi mümkündü. Ve o deklarasyonun açıklanmasından sonra aslında önderliğin umut hakkı çerçevesinde bir ev hapsine e, geçebilmesi ve bu ev hapsinde de sürece dair e, birçok heyetlerle tartışma yürütmesi e, ve aynı şekilde gerek P K K Kongresi'ne gerek e, bu sürece dair öncülük yapmasına dair kendisinin canlı e, gerek e, video e, konferanslar e, veyahut e, videolarla yani böyle canlı kendisine bizzat halkın da duyabileceği imkanların oluşması gerekiyordu ve bunlar çok çok büyük e, talepler veyahut yerine getirilmesi e, koşullar değildi ve bu küçücük şeylerin bile hale yerine getirilmediğini görüyoruz ve devletin hala e, P K K'nin silah bırakmasına karşın savaşta ısrarcı olduğunu ve P K K'nin geçtiğimiz aya dair raporunda da görüyoruz. E, binlerce kez kimyasal silahlar dahil saldırıda bulunmuş. Yani şimdi bir insan sorar yani bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Yani şimdi siz hem çözümden bahsediyorsunuz, silahların bırakılması diyorsunuz. Ama öte yandan gerek kimyasallar olmak üzere yani savaşı tekrardan yenileme, tekrar körükleme, bunu tekrar alevlendirme girişiminde bulunuluyor. Yani şimdi bunu açıkçası devlet net olması gerekiyor. Yani yarım asırdır süren bir mücadele var ve bu mücadelede binlerce kişi yaşamını yitirdi. Yani halen de e, bu ısrarla devam ettirilmek isteniyor ve Türkiye'nin e, sorunlarına baktığımızda aslında bir bütün bütün sorunların savaştan kaynaklandığını, gerek ekonomik, gerek sosyal, gerek ahlaki sorunların bir bütün hepsi Kürt e, halkına karşı yürütmüş olduğu bu soykırım savaşında görebiliyoruz. Yani Türkiye kendisi de şu an ekonomik olarak da bütün varlığını, yokluğunu bu savaşa yatırdı ve şu an hiçbir sonuç alamadı ve bunda halen ısrar etmesi açıkçası e, yanlış bir yol oldu ve bir an önce de e, önderliğin belirtmiş olduğu gibi özgür, çalışır bir koşullarda bu süreci e, öncülük e, edebilmesinin koşulları yaratılmalı. Önderlik geçtiğimiz bayramda da e, ailesiyle yapmış olduğu görüşte umudunu koruduğunu ve inancının yüksek olduğunu, bu sorunu hala çözebileceğini e, yinelemesine rağmen e, hala somut bir adım ne yazık ki devletten e, göremedik. Ama e, belki geç önümüzdeki günlerde biz bunu e, farklı tartışıyor olmayı diliyoruz yani. Son olarak şunları e, belirtmek isterim tabii. E, şimdi e, önderliğin en son yapmış olduğu görüşmede bazı öneri ve eleştirileri de oldu. E, gerek kadınlara, gerek gençlere, gerek e, siyasi e, partilere. E, ve bizim kendi açımızdan da aldığımız o eleştirileri e, somut, e, somut olarak e, yerine getirme yükümlülüğüne e, sahibiz ve bu da e, kendi örgütlülüğümüzü, e, kendi meclislerimizin örgütlülüğünü e, ve bu sürece cevap olma, bu sürece hazır olma niteliğinde eksikliklerimiz olduğu ne yazık ki ortada. E, bir bütün toplumla aslında bu e, sözleşme gerçekleşecek. Bu demokratik barış e, e, süreci aslında toplumla olan bir süreçtir. Yani toplumun ihtiyacı neticesinde ortaya çıkan, ortaya doğan bu e, sorunu e, biz tabii ki örgütsel e, e, toplumsal gücümüzle e, bu sürece cevap olabilir ve bu noktada da aslında e, başta biz kadınlar olmak üzere e, ve gençler büyük e, görevler düşüyor. Hani bu süreci örgütlemek, bu süreci toplumsallaştırmak, e, yani e, bir bütün halka anlatmak, halkla birlikte e, bu sürecin öncülüğünü yapmamız gerekiyor.